Kanka ben normalde şey yapacaktım ya. Linda'yla Maya'yı getirecek, ay Maya'yla şeyi Mars'ı getirecektim de. Kaçarlar diye yapmadım.
He, ne olacaktı o evde? Evde iki kedi, iki köpek, bir tane koyun, iki tane, bir tane Fatma, bir tane Feride. Yazık, ailenize yazık lan. Eve melek girmez lan.
Sus lan. Ne anlatıyorsun? Anne bir şey söyle Alp'e.
Kedi güzel.
Alp'i seviyor canımı.
Ben Mevlüt değilim.
Ne alaka?
<laughs> Ben Mevlüt değilim. Anne Mevlüt pis ya. Mevlüt gıcık ya Mevlüt.
Ya. Ama çocuklarına cezalı P K'da çay içirdik, geberteceğim onu bir de. İntikam aldım.
Annem hala orada.
Ya ölseydiniz, boğulsaydınız?
Ölmedik.
Olsun. Ay bir ben attım mesajıma bakmadı.
Ya ya. Fatma sen yaş olarak benden küçüksün ama sen benim ablam.
Ben de İ B A N attım.
Kes o yüzden. Ya Fero. Şimdi köye gittin diye dünkü tişört çıkmış üstünden de geç bu işleri ben sana atayım İvan'ı ya. Ne oldu bu ya?
Kanka İ B A N attım. Para at bana ya. Bayramını kutladım o kadar. Tamam ben de size Hayır.
Atacağım. Atacağım lan. Paylaşacaksın. Paylaş.
Açıklamayı güzel bekliyorum lütfen.
Paylaşacaksın ama. Tamam.
Ama bak anne.
Tamam. Evet. Hadi bakayım. Gönlüm gönlümden koptuğu kadar. Seni bir mahcup edeyim dur.
Oha.
on bin lira atacağım.
Ya
Geri gönderirim. <laughs> on bin lira şimdi bu bir gün ister.
<laughs> on bin lirayı falan geri yayında isterim onu. Hı?
Ne deli. Aylık anne bu.
Maşil. Kaç aylık o?
Üç aylık.
Alex?
İşte Ramazan'da oldum. İki ay oldu. İki ay on gün. Üç ay olmadı bile.
Oha lan. Oğlum bunun,
Nerede?
bunun maskesi falan çok güzel ama ya. Bu yakışıklı.
Evet.
Aynen.
Erkek ya.
Anne ne yapıyorsun?
Erkek. <laughs> Adamın kanı kaynadı. Ne var ya, sevsin biraz. Kadın o kadar bakıyor siz yokken orada.
Öyle yani. Neyse Alp ben kaçıyorum. Sen yayını yap. İyi bayramlar. Herkesin ellerini öpüyorum orada.
Siz yayında mıydınız?
Hadi anne anne anneyle babanın ellerinden öpüyorum.
Ben de aynı şekilde. Kendinize dikkat edin hadi.
İyi bayramlar.
Efe'ye de selam söyle. Bay bay. Pusu var pusu.
Su var mı? Net var.
<laughs>
Tam koşarken atacaklar elli k. <laughs>
Hadi görüşürüz.
Sıkıntılı ya.
Bay bay.
Hadi görüşürüz. Alex tatlı ya.